Dark Orbit'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Diğer bölümden farklı olarak iki tane pro almıştık. Onları gemiye taktım abi. Bir gir çık yaptım. Impulse görevlerinden devam ediyoruz. Pro görevleri dediğim gibi biraz uzun sürecek. Şimdiden kusura bakmayın. Ama pro görevlerini de halledersek hasarımız gayet iyi artacak. Zaten o yüzden 17 level'a rushlamak istedim. 17 level oldum artık. Artık level'da rushlamamıza gerek yok. Level artık yavaş yavaş kasabiliriz. Asıl amaç artık gemimizi fulllemek, güçlendirmek olacak. İlk etapta havoşlarımızı fullleyeceğiz. Sonra prolarımızı fullleyeceğiz. Sonra da hepsini geliştirmelerini fulllemeye çalışacağız. En son geliştirme kısmında da irislerimize geliştirme bastık, air bastık. Daha bunların tabi süreleri var. Bu şekilde devam ediyoruz dostlar. Haydi bakalım bizi bu bölümde neler bekliyor. Sevkiyat durumunda ne var? Daha bir saat varmış. Bu impulsu kessek hoş olur. Çok vuruyorlar ya. Acımıyorlar yani. İyi akşamlar herkese diyelim. Ya da iyi geceler demek lazım da iyi akşamlar diyelim. Bak görüyor musun? Gitti bizim impuls. Bak ta oraya gitti. Saçma sapan yani. Can yok zaten. Zar zor kesmeye çalışıyoruz. Bir de kafasına göre hareket ediyor. Orada bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Bak gene gitti. Birileri hareket ettiği için gidiyordu. Galaksi kapıları. Verimi 30. Alfa şey verdi. Alfa kapı parçası verdi abi. Gel bakalım Impulse Bey. Seni de keselim. Nereye gidiyorsun acaba? <laughs> Daha çok var Impulse ya. Bunu 50'ye nasıl tamamlayacağız ben de bilmiyorum. Bundan sonraki görev hep de atent görevi. Atent görevi biraz bizi zorlayacak. Abu de var. Hiç lazım değil. Hep hemen uzaklaşalım oradan biraz. Bize lazım değil Abude. Abudeler zaten beni çok seviyor abi. Saçma sapan saldırıyorlar. Atent var. Şurada ne var? Bir şey uçuyor orada gene. Şu ne? Gene atent. Ya abi gelmiyor ya. Ne güzel can yeniliyorduk. Şu arkadaşlardan burada olan var mı acaba? Hades'i yollama. Bu arkadaş 2-3'te takılıyor çünkü Leonov gemisi var ondan.
FT anahtarı gelmemiş. Görev olarak mayın, roket bunları yapmışım zaten. Şu 3 tane bir tanesini tamamla diyor. Bakarım ona. Bu ne? NPC'leri hasar ver. DS mi? Bunlar hangi haritalar acaba? Anlamadım onu. Belki dünya haritalarıdır. Kullan galaksi bina, seyahat birimi kullanmam. Kullanıyoruz gerçi de 3 tane kullan diyor. 3 farklı yere mi atlayacağız? Şundan bahsediyor. Şunu kullan diyor da. Ayarlarız. Biz gidelim impulsu aramaya devam edelim. Bak gene oturduk mayına. Tam canı yeni yeni dolduruyorum. Gidiyoruz mayına oturuyoruz abi. X3 vur. Daha iyi roketini vur. Roket isabeti kullan. Abı de vurma artık. Abı de bu ne biçim? Şuradan şuraya vuruyor ya. Dalga mı geçiyorsun sen? Harbi dalga geçiyor ya. Böyle bir menzil yok ya. Nerede bu pet abi? Gel buraya. Pet atak yapacağım mı? Ha, sonunda. Atak yapmaya karar verdi beyefendi sonunda. Bizim insanlara davet atmamız lazım. Mesela buna. Mesela bunlara. Bunlar kim? Bunlar başka grupta. Bunlar hepsini grup atacağız. Gelsene Impulse. Nereye gidiyorsun? O adamı kestiği Impulse da sayılacak bize şimdi. Bu sayede. O da kessin. Kestim o ya. Kesmiş herhalde. Anlamadım kesip kesmediğini. Bu adam niye bir sağa bir sola gidiyor onu anlamadım. <laughs> Gemisi bir sağa gidiyor bir sola gidiyor adam. Bu nasıl gemi kanka? Güzel görünüyor ama. Gel. Davetleri açmamış. Speedfast var abi orada. Bak beni bekliyor ya. Öbürünü bekliyormuş. Onun peşine git aferin. Benden uzak dur. Benim impuls niye oraya gidip gidip duruyor ya? Adam tutmuş abi benim impulsu. 2BL Pro'lerine yardım edebilecek var mı diyelim. Şu adama yardım edeyim.
Beraber keselim de. Nerede kesiyor adam ya? Burada mı kesiyor? Onu nerede kestiğini anlamadım. Hayda. Her şeyin üstüne şey oldum. Her şey bana vurdu gibi oldu. Nerede abi bu adam? Bir sağda diyor, bir solda diyor. Ben anlamadım bu adamın nerede olduğunu. Bir şey kesti de ne kesti lan bu? Saymadı ha. Hasar da yedim. Bu adam ne kesiyor acaba? Ben anlamadım bu adamı. İmpuls kesmedi. Başka bir şey kesti o. Can yok zaten. Cansız geziyoruz. Atent. İğrenç. 59.000 uridium'e düştük biraz. Geliştirme yaptık çünkü. Öyle geliştirmeler lazım şu an, ince geliştirmeler. Biz burada impulslarla takılalım. Bu takılabileceğiz mi? Impuls da bırakmıyorlar ki burada. Abı de var. İğrenç. Aha. Hayda. Bize bir şey verecek mi şimdi bu? Invoke. Ne verdi? Hiçbir şey. Çünkü yeterince vuramadım. Hasarım yok ki yeterince vurayım. Yeterince vuramamın sebebi hasarım olmaması. Hiçbir şey de vermedi. Tutmuştum da yani. Erken vurduk ama anlamsız oldu. Çok hasar yedim çok. Bunları kim kesecek abi? Bunlar beni öldürecek şimdi. Buradaki adam da bir şey kesiyor. Nerede bu adam? X4 harcama. X3 harcama. X4 bize lazım. O adam da burada. Kes kanka kes. 37 olsun böyle oldu. Ulan görev yapmaya çalışıyoruz. Zar zor ya. Şaka gibi. Kanka sen de gelsene gruba ya. Bu da bir gruptaymış. Sen bir grupta mısın? Sen kabul etmiyorsun. Seluze. Gel gruba. Bir gruptasın. Evet 2 böyle. Kesme bizi. Yok ediyorlar. Yok ediyorlar. Yok ediyorlar. Öldürme beni. Çok uğraştım. Çok uğraştım. Lütfen. Ah sonunda. Sonunda sonunda.
Tüm kral davet diyeyim. Hı. Üf, bu neymiş böyle ya? Beşiktaş diye bir adam var. Bu da başka grupta diyor. Herkes bir grupta. Tamir olalım. Şunu keseceğiz. Çağır peti de. Bizim pet gene mi patladı ya? Bu pet niye? Bizim pet niye patlıyor abi? Bak gene patlamış. Hep gidiyor, bir gidip geliyor hep. Evet. Sabit kal. Gene kaçıyor abi. Ama bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Şu olayı kaldırsınlar bari, yerinde dursun ya. Ay impulslara yaktınız bizi. Kral geldi. Speedfast, Abide bilmem ne. Bunlar lazım değil. Reis ne kadar vuruyor? Çok hasar yiyoruz ya. Şu ne? Atent. İyi. Abi de bırak beni. <laughs> Abi öldüm. Kesti beni. Kesti beni, kesti beni. 9 imp var diyelim. Ne kesiyor bu adam? Bu adam Nipus kesiyor. Atent sana biraz vuracağım. Sana az gene vuracağım. Kusura bakma. Hah, görev saysın diye. Görev saysın diye vurdum. Yoksa sana vursam da hiçbir anlam olmayacağını biliyorum. Şu kim?
Bu impuls benden de hızlı gidiyor ya. Canı yok bunun be. Kime saydı abi onu? Canı da yokmuş. Burada bir şeyler var gene. Speed fast. Atent matent. Bizim Atent'e biraz hasar vereyim. Şu adam gene ip kesiyor muhtemelen. Evet. Adam yapıyor görevi ya. 43 oldu. <laughs> Vallahi sağ olsun. Görev böyle böyle yapıyoruz yani. Ne yapalım? Bu ne be? Bu ne? Baraj Seeker Rocket mi? O ne ya? Burada gene o değişik yaratık mı çıktı? Abi de benden uzak dur. Impulse gel. Gel gel gel. Seninle bir konuşalım. Bizim petimiz de vardı. Bir zamanlar. <laughs> Heh, iyi. Patlamamış pet. Keselim. Adam da kesti. 44 oldu. Adam benden hızlı kesiyor zaten. Havuç farkı işte. Muhtemelen daha çok pro vardır onda bir de. Güzel kestik. Son 5 zaten. Son 3. Şurada bir şeyler var. Ne bu? Abi de. Postları keselim. Abi bir şeyler bana vuruyor ya. Abi random bir şeyler bana vuruyor ya. Geze geze bir şey vuruyor bana. Abi yeter. Çar ölecek. Aa mayın. Sen gel bakayım buraya.
Bitti. Abi patlattık gene şu mayını ya. Alayım. Bir dakika. Adam alabilir şu an. Ben görevi alayım. Patlayacağım ya. Of. Lanet şeyler ya. Hiçbir işe yaramayan şeyler de var yani. Şu abu demiş Speedfast ne saçma sapan şeyler. Ne gerek var buralar yani. Nasıl alacağım ki ben bu görevi? Şuna bas. Şuna bas. Ne bileyim yani. Alamıyorum ki. Donuyor yani. Oyun donuyor zaten. Alamıyoruz ki. Böyle bir donma yok abi. Bu saçma sapan böyle bir donma yok ya. Tıklıyorsun 2 saat 2 saat açılacak görev kulübesi yani. Kamu aç. Bir anlamı da yok. Bunu basınca bile adamlar vurabiliyor abi uzaktan. Ve saçma sapan şeyler var oyunda. Görev alamadık ki. Bak abude hayret vurmadı. 15 atent diyelim. X2'de sıkalım da. İyi bari zar zor yaptık. Mide bulandırıcıya yaratıklar.
Bu ne abi? Bomba attı adam buraya. Ne ki bu? Kırmızı yanıyoruz. Bu ne öyle? Dur, sıkıntılı bir şey ya. Bunun içine durunca ne oldu? Hasar mı yiyoruz ya? Yo. Ne işi? Ne ki bu? Bunu ben ne olduğunu anlamadım. Güzel. 5. atenti keseceğiz. 10 tane kalacak. Güzel. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim dostlar. Desteklemek isterseniz de katıl butonum aşağıdadır. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.